Merhaba Rize, merhaba Trabzon, merhaba Artvin, merhaba Sinop, merhaba Tokat, merhaba Çorum, Amasya, Samsun, Zonguldak, Bolu, Düzce, Karabük, Bartın, Kastamonu, Bayburt, Giresun, Gümüşhane, Ordu. Yani canım Karadeniz'imin canım güzel illeri ve Türkiye'min bütün güzel illeri. Herkese merhaba. Ben Perihan Akgöz. Bugün sizlerle Delta Kültür Yayınevi tarafından hazırlanan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ajandası için bizzat benim hazırladığım akıl oyunlarından anagram konusunu işleyeceğiz sizlerle birlikte ve daha sonra da ne yapacağız? Ajandamızda yer alan sorunun cevabını da hep birlikte burada vermiş olacağız. E, zaten ajandada yer alan soru da buradaymış, görüyorsunuz. Hep birlikte vereceğiz. Peki e, Perihan öğretmenim okul ajandası mı? O da ne diyenler. Çocuklarım, okul ajandası ne işe yarar, nedir biliyor musunuz? Ödevlerinizi yazabileceğiniz sıra dışı bir not defteri, yazılı tarihlerinizi yazabileceğiniz harika bir hatırlatıcı, geleceğinize miras bırakabileceğiniz sıcacık bir günlük, motivasyonunuz düştüğünde sizi elinizden tutup yerden kaldırabilecek harika bir yardımcı. Büyüyünce ne olmayı planlıyorsun diye hani sorulan sorular var da var ya hani işte tam da o sorulara doğru cevap verebilmeniz için sizin için yapılmış bir meslek rehberi. Yani çocuklarım, okul ajandası demek eğlenirken öğreten, öğretirken de aynı zamanda hayatımızı düzene sokan harika bir yardımcı, yol arkadaşı demek. Ee, öğretmenim biz bu ajandaya nereden ulaşabiliriz? Çocuklarım, internet çağı gelişti, internet açıyorsunuz Google'a. Diyorsunuz ki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç okul ajandası, her yerde karşınıza çıktığını görüyorsunuz da öğretmenim biz internet alışverişinden pek hoşlanmıyoruz, yapmayı sevmiyoruz diyenler, siz de etrafınızdaki bütün kitapçılarda ulaşabilirsiniz bizim okul ajandamıza diyorum ve yeter artık bu kadar, sorumuzu çözelim, anagrama geçelim diyorum. Hadi hazırsanız başlayalım. Bir çeşit dedektiflik oynamaya ne dersiniz diye başladım ajandada anagram oyunumu anlatmaya farkındaysanız. Niçin? Çünkü bana göre anagram tam bir dedektiflik oyunu. Hadi hazırsanız dedektiflik oyunumuza başlayalım. Peki nasıl başlayacağız? Çocuklarım, tanımları görüyorsunuz. Tanımları okuduktan sonra yukarıda karışık, kurucuk, kuruşuk, kargacık, burgacık verilen harfler var. İşte o harfleri birleştirerek tanımın aslında ne olduğunu bulabiliyorsunuz ve bulduğunuz kelimeyi nereye yazıyorsunuz? Alttaki boşluklara yazıyorsunuz. Ben birazcık hareketlilik getireyim dedim ve dedim ki bu bulduğunuz kelimelerin ilk harflerini alarak da Bir şifre oluşturun diye de ekledim. E bu olmak zorunda değil anagramlarda. Olmasa da oluyor. Haberiniz olsun. E hadi başlayalım. Ne bekliyoruz? Bakın birincisi diyor ki aylık, haftalık yayımlanan süreli yayın. Aylık, haftalık yayınlanan ve yukarıda ipucu harflere bakıyorum. Dergi, dergi olduğunu ne yapıyorum? Buradan buluyorum. Dergim, gel bakalım. Dergiyi yazdım. İkiye geliyorum. Tahıl unundan yapılmış hamurun pişmiş hali. E tahıldan yapılmış hamur pişiyor. Ekmek, ekmek, ekmek diye de hemen ne yaptım? Buldum. Ekmeğimi de ne yapıyorum? Yazıyorum. Üçe bakalım. Bir çeşit turunçgil. E, portakal mı, greyfurt mu, mandalina mı, limon mu ne? E, harflere bakıyorum. Limon olduğunu da buradan buldum. Limonumu da buraya yazdım ve geldim dörde. Zamanı yıllara, aylara, haftalara, günlere ayıran yöntem demiş. Vi akt hem zaman makt ki. Ne ya bu? Zamanı gün ya tabii ki takvim. Takvim diye de hemen bunu da buldum ve takvimimi de şöyle yazıverdim. Hemen bakıyorum. Ba- bayal, bayal mı? Neyse tanıma bakayım. Yarbay ile Tuğgeneral general arasında bulunan üst subay. Vallahi burada harflere bakacağım. O kadar da ilgim yok. E, yal, ab, olmadı. Ab, ya, yok. Al, bay. Evet, albayı da böylelikle bulmuş olduk ve altıncısı da der ki hayvanların su içtikleri yer. Bu sorunun cevabını biliyor musunuz? Direkt yazabilir misiniz yoksa harflerden mi yazıyorsunuz? Bilmiyorum. Hemen bakalım. Kayla, yak, yalaktır, yalak. Hemen yalağımı da ne yapıyorum? Buraya yazıyorum. Geldi. Yaşça ve boyca denk. Emsal. Şu anda beni izleyenler birçoğunuz muhtemelen yaşça boyca denk, yani emsal, yani akransınızdır. Akranlarınızla vakit geçirmek bu çağlarda ne kadar da keyifli, öyle değil mi çocuklar? Geliyorum yanına. Nokta nokta Fazıl Kısakürek. Edebiyat bilgisi, şiir bilgisi kimlerin çok iyi? Bu ünlü şairimizi kimler söyleyecek yukarıdaki harflere bakmadan? Necip Fazıl Kısakürek diye. Kim diyecek? Bakayım kimler diyor. Harikasınız. Bakın Necip diye de aldım. Buraya yazdım Necip Fazıl Kısakürek'i. Geldim dokuzuncuya. Yapraklarından sebze olarak yararlanılan bitki panıska. P, an, bu harfleri kullanacakmışım. Temel Reis'le bütünleşen bitki tabii ki de nedir? Ispanaktır, ıspanak. Ispanağım gel canım. Seni de şuraya yazayım. Çocukken pek sevilmeyen, büyüdüğünce, büyüyünce de vazgeçilmeyen enteresan bir bitkisin sen.
İslam'ın beş şartından biri zaman. Zaman beş şarttan biri elbette ki değildir. Olsa olsa bu nedir? Namazdır. Aa, ters yazmışım bunda. Vay, bu da çok kolay olmuş çocuklar. Namazı da buraya yazdım. İstek, idlek midir istek? Hayır, olsa olsa dilektir, dilek. Dileği de böylelikle yazmış oldum ve sağır, dilsiz. Dilsiz ve sağır olan insanlara biz ne diyoruz sağır ya da dilsiz demek yerine? Zarah mı diyoruz yoksa ahraz mı diyoruz? Ahrazımızı da buraya yazdık. Ama ben demiştim ki ilk harflerinde bir şifre gizli. O zaman ne yapıyorum? Derginin D'si, ekmeğin E'si, D'ye de benzemedi bu, P'ye benzedi ya. Evet, limonun L'si, takvimin T'si, albayın A'sı, yalağın Y'si, bu arada bir boşluk var sanıyorum. Akranın A'sı, Necip'in N'si, danışma yok, ıspanağın I'sı, namazın N'si, ıspanak namazın N'si, bu ne? Dileğin D'si, ahrazın A'sı dedim ve benim şifrem neymiş? Delta yanındaymış. Şimdi çocuklarım, acaba anagram oyununu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Benim anlatımımı sevdiniz mi? O zaman ne yapıyoruz? Beğenmeyi unutmuyoruz. Ve çocuklar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında çıkacak Delta Kültür Yayın Evi'nden çıkacak yine ajanda olacak ya, çünkü her yıl çıkıyor bu ajanda. Bu ajandada öğretmenim şöyle bir içerik, içerik de ekleyebilir miyiz? Ajandada şöyle bir bölüm olursa bu bölüm beni çok eğlendirir ya da bu bölümü çok severim dediğiniz ne varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki akıl oyunumuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.